Sual: Neden hüsn-ü zannımıza sû’-i zan edersin? Yani biz sizi büyük alim biliyoruz başımızda diyorlar. Eski padişahlar ve eski hükümetler seni haktan çeviremedi. Jön Türkler sizi kendilerine ram ve müdaheneci edemediler. Hazreti Üstad'ın İstanbul'daki duruşu, İstanbul hükümetine gittiği zaman oradaki duruşu, dik duruşu ki o Jön Türklerin, o genç Osmanlıların İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin Hazreti Üstad'ı 31 Mart hadisesinden sonra nasıl üzerine geldiklerini biliyoruz. Ama onun öncesinde de Bediüzzaman Hazretleri'nin Şark'ta bir Medresetü Zehra kurmak fikriyle bir üniversite, bir eğitim hamlesi başlatmak düşüncesiyle gittiği dönemde sarayın etrafındaki perdeleyen insanlar tarafından engellenmesinin ardından bakın bir dönem sonra, 2 yıl sonra Abdülhamit Han tahttan indirildikten sonra da bu sefer Jön Türklerin kontrolündeki İttihat ve Terakki'nin döneminde idamla yargılanan bir durumla, tabloyla karşı karşıya kaldı. Zira seni hapsettiler, asacaklardı. Bediüzzaman Hazretleri Divan-ı Harbi Örfi'de yargılanırken camdan dışarıda sallanan cesetleri görüyor. Haklarına idam kararı verilmiş, infaz edilmiş. İbreti alem olsun diye bir korku, bir tedhiş oluştursun diye de cesetleri kaldırılmamış. Bu ortam içinde muhakeme ediliyor. Hatta sizi asacaklardı. Sen tezellül etmedin, boyun bükmedin. Sen de şeriat istemişsin dediklerine o şeriatın bir hakikatini bin ruhum olsa feda ederim. Sen İttihat-ı Muhammedi Cemiyeti'nden misin? Mal iftihar. En küçük, en basit, adi bir ferdiyim diye Hazreti Üstad'ın ama ihtilalcilerin istediği gibi değil diyerek geri adım atmayarak mahkemeden de çıktığında, beraat kararı aldığında, düşünün Beyazıt Meydanı'ndaydı o mahkeme. Bizim şimdiki İstanbul Üniversitesi'nin olduğu binada. Oradan Sultanahmet'e kadar zalimler için yaşasın cehennem diye bir nevi slogan atarak oraya kadar yürüdüğüne tarih şahit oldu. Ne diyor bakın? Sen tezellül etmedin, merdane çıktın. Hem sana büyük maaş vereceklerdi, kabul etmedin. Hazreti Üstad İstanbul'a ilk gelişinde Şarkı Anadolu'ya üniversite kuralım diye teklifle geldiğinde padişahla görüştürmediler, Abdülhamit Han'la. Görüştürmedikleri gibi baktılar, ısrar ediyor Hazreti Üstad. Onu yıldırmak için deli bu adam diyerek aldılar, Topbaşı tımarhanesine Hazreti Üstad'ı gönderdiler. Ara sıra orada gelip kendisine teklifte bulundular. Sana yüksek maaş verelim. Sen git Şarkı Anadolu'da Bizim lehimize konuşmalar yap. Üstad Hazretleri onların o maaşı öne çıkartıp da teklifine itibar etmemelerinden dolayı onların bütün bu taleplerini reddetti. Bakın daha sonra Ankara hükümetiyle, yani Cumhuriyet kurulduktan sonra Mustafa Kemal'in de kendisine teklifi, gel seni milletvekili yapalım. Bak sana bir pozisyon verelim, bir statü verelim. Bunu kabul etmedi Bediüzzaman Hazretleri. Peki seni Diyanet işlerinden sorumlu hale getirelim. Sana gezici vaizlik verelim. Yani sen yine git dini anlat ama bizim adımızı anlat. Bediüzzaman Hazretleri'nin en bariz vasfı güç odaklarıyla hiçbir zaman uyum içinde olmamaktır. Bunların taleplerini reddetti. Peki siz o günkü şartlar altında bu talebi reddederken, size sunulan çok büyük imkanları reddederken, o imkanlardan mahrum kalmakla karşılaşmıyorsunuz sadece. Onun mukabilinde 28 küsür sene hapisten hapise, sürgünden sürgüne bir hayatla karşılaşıyorsunuz. Yani sıfıra indirmiyorlar sizi. Eksiye indiriyorlar. Bilakis daha büyük bedeller ödetiyorlar ama Hazreti Üstad bunların hepsine karşı dik durdu. Sana büyük maaş vereceklerdi, kabul etmedin. Demek sen onların taraftarlığı için demiyorsun. Şimdi sen diyorsun ya benim sözümü de mihenge vurun alın, işte ben söyledim diye değil. Ölçün biçin ona göre kabul edin diyorsun ya. Senin taraftarlığın, sen diyor onların taraftarlığı için bunu demiyorsun. Demek hak taraftarısın. El cevap. Evet, hakkı tanıyan, hakkın hatırını hiçbir hatıra feda etmez. Zira hakkın hatırı âlidir. Hiçbir hatıra feda edilmemek gerekir. Eğilip bükülmemek, yani dimdik durmak. İşte buradaki duruş nedir? Hakkın hatırını yüksek tutmak demektir. İşte sen gidip filanca yerde efendim işte maslahat gereği suret haktan gözükmek, işte usulünce hareket etmek, adına maslahat demek, Bediüzzaman Hazretleri'nin kitabında hiç olmayan bir tablo. Fakat şu hüsnü zannınızı kabul etmem diyor Üstad. Yani siz beni bu halimle görüyorsunuz, İstanbul'daki halimi görüyorsunuz, Şarkî Anadolu'daki duruşumu görüyorsunuz, hüsnü zan ediyorsunuz ama yine böyle körü körüne teslim olmanızı kabul etmem. Zira bir müfside, bir dessasa hüsnü zan edebilirsiniz. Siz bunu alışkanlık haline getirirseniz, bugün bana gösterdiğiniz bu itaatı, bu hüsnü zannı yarın körü körüne itaati bu sefer bir müfside gösterebilirsiniz. Delil ve akıbete bakınız. Ne söylüyor bu adam? Elindeki delil ne? Vardığı sonuç ne? Akıbet ne? Bunlara bakarak değerlendiriniz.